Evet, bizi de çekin, bizi de çekin. Erdem Bey,
Haşimiye'ye kadar gidiyor.
At bunu haberi Erdem Bey. Urfa'nın çilesi.
Biliyorsunuz Urfalılar olarak sosyal mesafeye çok önem veren bir milletiz.
Yalanını yiyeyim Urfa'nın.
O yüzden çok dikkatliyiz bu konuda. Yüzlerce insan sırada.
Ercan Bey, dükkanımızı çeksene bir bak dükkanımıza ne kaydıyor.
Urfalıların PTT çilesi bitmiyor. Sıra daha devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi.